üç dört beşin yeni çıkarttığı T Y T Matematik denemeleri eski basımına göre inanılmaz değişmiş. Sizler için tek tek saydım değişimleri. Gelin hem inceleyelim hem de nelermiş bunları görelim. Şu like tuşuna basmayı ve abone olmayı da unutma. Denemeler yine onlu ve yine iki altı iki şeklinde gidiyor. Yazarlara Rıdvan Hoca ve Resul Hoca da eklenmiş ve boyutları da yine üç dört beş boyutlarında föy föy ayrılabilen on tane deneme var içerisinde. Yine senaryo senaryo hazırlanmış ve senaryolarda herhangi bir değişiklik yok. Yapılan ilk değişiklik denemelerin sonlarına koydukları konu analiz tablolarını buradan kaldırıp en arka tarafa cevap anahtarlı konu analiz tabloları yerleştirmişler. Hem cevap anahtarına hem de konu analiz tablolarına toplu bir şekilde buradan ulaşacaksınız. En çok sorulan sorun ne kadar değiştiği sorusuydu ve bunun için oturdum tek tek saydım. Soruların üzerindeki çizgi gördüğünüz sorular geçen seneki baskısında da olan sorular ama üzerinde hiçbir şey olmayan sorular ise yeni gelen sorular ve denemelerde inanılmaz bir güncelleme oranı var arkadaşlar. Ben bunları sizler için tek tek saydım. Matematik kısmında yüzde seksenlik bir değişim, geometri kısmında da yüzde otuzluk bir değişim, genel olarak da yüzde altmış yedilik bir değişim var arkadaşlar. Deneme deneme çıkardığım soru sayısını açıklamaya bıraktım. Şu anda gördüğünüz dokümana açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Burada şundan bahsedeceğim. Denemelerin senaryolarında bir değişiklik yapılmadığından dolayı eklenilen soruların konuları birbirine benzer konulardan. Ama mesela dördüncü denemedeki on sekizinci soruda olduğu gibi denemenin konusunun değiştiği denemeler de var. Yani istisnaları var ama ben sorulara baktığımda zaman gerçekten yeni eklenen soruların yine çok orijinal olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hatta bazen bazı temalarda böyle küçük değişiklikler yaparak konusunu değiştirdikleri olduğunda oha bu soruyu nasıl buraya çevirmişler dediğim bile oldu. Bir de bazı denemelerde soruların yerlerinin değiştiği de olmuş ve bazı mesela denemelerde altıncı denemedeki sorunun ileri bir denemeye taşındığı da olmuş. Onların sayısını çok fazla belirleyemedim. O yüzden verdiğim sayıda küçük değişiklikler olabilir. Yani gözümden kaçan noktalar olabilir ama tek tek sayımı yaptığım zaman yüzde altmış yedilik bir oran var arkadaşlar değişimde. Yani dört yüz soruluk bu denemelerde iki yüz altmış dokuz soruda değişiklik yapılmış. Ve denemelerde hem orta seviyedeki öğrencilerin hem de ileri seviyedeki öğrencilerin zevkle çözebileceği denemeler olmuş. O yüzden ben şunu yine söyleyebiliyorum. Sınava girmeden önce yine çözeceğiniz denemeler çıkmış arkadaşlar. Denemenin video çözümlerine ise üç dört beşin video çözüm uygulamasına ulaşabiliyorsunuz. Ne zaman yüklenecektir onun bilgisi bende yok arkadaşlar. Ama peyderpey yüklenecektir. Bunu soracağınızı biliyorum çünkü. Son olarak eski basımı çözenler yeni basımı çözer mi diye de soracağınızı biliyorum. Şimdiden söyleyeyim. Bence gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Değişen soru adeti gerçekten çok fazla. Eski soruları zaten hatırlamayacaksınızdır. Hatırlasanız bile yeniden çözmeniz gereken güzel sorular bunlar zaten. Kaldı ki yerine yenisi geldiği için hatta hem bu denemeyi hem de bulabilenler tabii bu denemeyi hem de bu denemeyi de yine çözebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim tavsiyemdir. Uyup uymamak size kalmıştır. Peki ben sana soruyorum şimdi. Sen bu denemeler hakkında ne düşünüyorsun?